Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, Among Us oynuyoruz. Ya. Sarı olacağım. Kafamda da peynir olsun. Bence çok ama çok peynirli oldum. Evet, peynirli adam. Niye başlatmıyor bunlar ya? Start. Dur bir. Start. Evet, güzel. <laughs> Start. Nasıl okunuyor start? Aha, adam biri çıkmış bile. Ben de çıkarım ya. Başlatmıyor bunlar. Diğerine gireyim. Niye girilmiyor ya? Heh, girildi. Evet. Şimdi ben mor olmayacağım. Ben turuncu olacağım. Bu sefer de çok turuncu peynire benzedim. Evet, turuncu peynir oldum ben. Ama bu adam neden bu kadar yavaş ya? Masumum. Bu çok yavaş. Baksana, baksanıza arkadaşlar. Dünyadaki en yavaş şey ya. Bununla bir yerden bir yere gitmem milyonlarca saat alır. Ben çıkacağım. O neymiş ya? Bak, bu doluymuş. Bu neymiş? Bu da doluymuş. Bu neymiş? Bu da doluymuş. Bu neymiş? Heh, bu boşmuş. Sarıyı kapmışlar. Olsun, ben böyle hızlanmış be. Ben böyle çok turuncu peynire benzediğim için kanala abone olun. Ve like atın. Evet. Hadi imposter alalım. Hadi. Hadi. Hadi be. Ya masumuz ya. Neyse, Allah'tan hızlıymış bu. Aa, görev yokmuş. Bakayım. Şurada görev varmış. Hop. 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 Bunu yaptık. Boğuluyorum ana. Koş lan koş koş. Koş lan. Lan yapın lan şunu. 64 64 5 0 7 5 0 7. Lan boğulacağız lan. Anam bu mu ölmüş? Bana ne lan? Kim yaptı?
What, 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 what? Kim yaptı? Kim yaptı? Kim öldürdü? Hihi. Evet, ben de aynısını dedim ya. Lan kim yaptı lan? Lan oğlum video nerede 3 dakika oldu? Çüş. Daha yeni başladım ben. Neyse. Uihi. Lan kim öldürdü? Uhara. Birisi bir şey attı. Aha. Değil mi? İyi. Neyse, pembe diyeceğim ben. Oo, beyazla yeşille uy vermişler. Kim gitti? Beyaz gitti. Mustard. Bir imposter ölmüş. Yanlış kişiye yakalamışız ve ben turuncu peynir olarak bütün görevleri yapacağım. Turuncu peynir benim adım. Videonun başla. Turuncu peynir. Yeah. Turuncu peynir koşuyor, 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 koşuyor. Turuncu peynir uçtu, uçtu. Oğlum turuncu peynire bak be. Turuncu peynir görev yapıyor. Ve turuncu peynirin yanına sarı peynir geldi. Ana oyundan mı çıktı lan o? <gasps> Kahverengili ölmüş. Kahverengili ne ya? Olmaz İza ölmüş. What? Ey, kim öldürdü lan? Kafeterya ma ne ya, kafeteryada öldüğünü sormadık biz. Biz nerede kim öldürdüğünü soruyoruz. O zaman ben turuncu peynir olarak pembiş oy vereceğim yine. Pembiş. Pink. Pink. Impostor. Pink imposter. Imposter. Pink deyin. Pink. Yeah, pembeyi atalım. Zaten tipi de bir değişik. Öyle tip mi olur ya? Yeah, imposter çıktı. Ya salladım tuttu işte. <laughs> Evet. Ben turuncu peynir olarak bir videoya like atmanızı istiyorum. Bu da mor çiçek olarak o da abone olmanızı istiyor. Bu kahverengi olarak kesin oraya sansürlerim de. Kahverengi olarak o da yorum yapmanızı istiyor.
Evet. Yine masumuz. Şöyle bir şey yapalım biz. Ne yapalım? Impostor olana kadar oynayalım. Evet, ben turuncu peynir olarak çok yavaş yürürüm. Impostor olursam çıkmayacağım ama. Yapıyor ve masumuz. Evet, tekrar giriyorum. Full. Buna giriyorum. Evet, ben sarı peynir oldum. Sarı peynir çirkin, ben turuncu peynir olacağım. Turuncuyu bırakın. Ya ben turuncu peynir olmak istiyorum. Neyse, biz kendimize hala turuncu peynir diyelim. Ne de olsa kafamızdaki peynir turuncu değil mi? Neyse, şu yapıyor ve ya da impostor olalım ya. Üf. Ana 5 dakika şey verdi lan. Bu ne ya? What? Bu ne? Ana. Buradan. Ya. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.